سنخوض معاركنا معهم وسنمضي جموعا نردعهم ونعيد الحق المغتصب وبكل القوة ندفعهم. سنخوض معاركنا معهم وسنمضي جموعا نردعهم ونعيد الحق المغتصب وبكل القوة ندفعهم، وبكل القوة ندفعهم.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amma ba'd. Değerli Müslümanlar, imana taalluk eden meselelerden bahsediyorduk. Bir önceki dersimizde iman artar mı, eksilir mi sorusunun cevabını vermeye gayret ettik, çalıştık. Bu dersimizde ise iman meselelerine, imana taalluk eden bir başka soruya cevap vermeye çalışacağız. Amel imandan mıdır, değil midir? Ya da amelin terki imanı bozar mı, bozmaz mı? Bu sorunun cevabını inşallah vermeye çalışacağız. İlk derslerimizden hatırlayacak olursanız imanı şu şekilde tanımlamıştık. İman, kalp ile tasdik, dil ile ikrar, organlar ile de amel etmekti. Ehli sünnet vel cemaat imanı bu şekilde tanımlamıştı. Yani kişi iman edilecek esasları kalbi ile tasdik edecek, dili ile söyleyecek, dili ile ikrar edecek ve onların gerekleri ile de amel edecek. Organlarıyla, bedeniyle, onların gerekleriyle de amel edecek. Bunlardan herhangi birisi eksik olacak olursa o zaman imanın bozulması, imanın olmaması söz konusu olacaktır. Ehli sünnet vel cemaatin yanında amel imandandır. Ne demek istiyoruz bu cümle ile? Allah subhanehu ve teala sürekli imanla ameli ayeti kerimelerde bir tutmuştur. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem amelle imanın aynı olduğunu, bir olduğunu, denk olduğunu hadislerinde bize izah etmiştir. Bunlara işaret etmiştir. Yani amel etmek, namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek, siz hepsini söyleyin. Amel denilince bunların hepsi içerisine girer. Amel etmek imanın bir ispatıdır. Kişi iman ettiğini söylüyorsa bunun ispatı olarak da iman ettiği şeylere amelini yapmak mecburiyetindedir. Aksi takdirde herhangi bir şekilde o imanın ispat edilmesi mümkün değildir.
Burada kastettiğimiz şey sadece şu değildir. Amel imandandır. Dolayısıyla kişi bir tane ameli dahi terk edecek olsa imanı bozulur demek değildir. Ancak amelin tamamen cinsinin terk edilmesi, yani külliyen terk edilmesi kişinin imanını bozar. Yani kişi ben Allah'a iman ediyorum, meleklere, kitaplara, rasullere, ahiret gününe, kaza ve kadere iman ediyorum dese, kalben de tasdik ettiğini söylese, diliyle de bunu söylese, ikrar etse, ancak amel olarak hiçbir şey yapmasa, namaz kılmasa, oruç tutmasa, zekat vermese, hiçbir farz ya da nafile önemli değil, hiçbir ibadet yapmasa, ameli tamamen cinsini külliyen terk edecek olsa, bu kişinin imanı kesinlikle bozulacaktır. Bu anlamda amelin cinsini tamamen terk etmek kişinin amelini bozar. Ancak kişi iman ettikten sonra kalple tasdik etti, diliyle söyledi, ikrar etti. Gücü yettiğince de amellerini yapıyor ama bazılarını aksatıyor, bazılarını aksatmıyor. Bu ne olacaktır? Kişinin tamamen imanının bozulmasına sebep olmayacaktır. İşte amel imandandır cümlesinin karşılığını bu şekilde izah etmek mümkündür. Allah Subhanahu ve Teala ayeti kerimelerde imanı amelle hep yan yana zikretmiştir. Rabbimiz Teala buyurur ki: "İnnemel mu'minûnellezîne izâ zukirallahu vecilet kulûbuhum ve izâ tuliyet aleyhim âyâtuhu zâdethum îmâna ve alâ rabbihim yetevekkelûn." Müminler o kimselerdir ki Allah anıldığı zaman kalpleri ürperir. Onlara Allah Subhanahu ve Teala'nın ayetleri okunduğu zaman imanları artar ve Rablerine tevekkül ederler. Burası iman kısmı. Şimdi Allah Subhanahu ve Teala imana hemen ameli ekledi. اَلَّذ۪ينَ يُقِيمُونَ الصَّلَاةَ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ. Onlar namazı kılan ve onların kendilerini rızıklandırdığımız şeylerden infak edenlerdir. اُولَٰئِكَ هُمُ الْمُؤْمِنُونَ حَقًّا. Onlar hakiki, gerçek mümindirler. لَهُمْ دَرَجَاتٌ عِنْدَ رَبِّهِمْ. Rableri katında onların dereceleri vardır. Ve mağfiretun ve rizkun kerim. Ve bir mağfiret ve geniş bir rızık vardır onlar için. Dikkat edin, Allah Subhanahu ve Teala imanla ameli yan yana zikretti ayet-i kerimede. Dolayısıyla buradan anlıyoruz ki amel imandan bir parçadır. Kişi iman ettiğini söylüyorsa amelle bunu ispat edebilir, amelle bunu ortaya koyabilir. Bir başka ayet-i kerime. وَالْمُؤْمِنُونَ وَالْمُؤْمِنَاتُ بَعْضُهُمْ اَوْلِيَاءُ بَعْضٍ. Mümin erkekler ve mümin kadınların bazıları bazılarının velisidirler. يَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ وَيُؤْتُونَ الزَّكَاةَ وَيُطِيعُونَ اللّٰهَ وَرَسُولَهُ. Mümin erkekler ve mümin kadınlar bazıları bazılarının velisidir dedikten sonra iman kısmını dile getirdikten sonra hemen amel kısmı. Onlar iyiliği emrederler, kötülükten sakındırırlar, namazı kılarlar, zekatı verirler, Allah'a ve Resulüne ise itaat ederler.
Ulaike seyerhamuhumullah innallaha azizun hakim. Allah subhanehu ve teala onlara rahmet edecektir, merhamet edecektir. Allah subhanehu ve teala aziz ve hakim olandır dedi. Buralarda görüyoruz ki amel imandan bir parçadır. Allah subhanehu ve teala imana hemen ameli ekledi. İman ettiğini söyleyen bir insan bir pratik ortaya koymak, bir amel ortaya koymak zorunda ve mecburiyetindedir. Kıble Kabe olmazdan önce Beyt-il Makdis'e doğru Müslümanlar namaz kılıyorlardı. Beyt-il Makdis'ten kıble Kabe'ye çevrildikten sonra sahabeler Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme şunu sordular. Kendi aralarında da tartışmaya başladılar. Kıble dönüşmezden önce, kıble çevrilmezden önce namaz kılan ve bu şekilde ölen, vefat eden Müslümanlar vardı. Onların amelleri boşa mı gitmişti? Onların namazları boşa mı gitmişti? Bu şekilde tartışmaya başladılar ve Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme de bunu söylediler, sordular. Daha sonra Allah subhanehu ve teala bu tartışmanın üzerine, bu çekişmenin üzerine ayeti kerimeyi indirdi. Rabbimiz buyurdu ki: "Ve mâ kânallâhu liyudî'a îmânekum." Allah subhanehu ve teala sizin imanlarınızı zayi edecek değildir. Sizin imanlarınızı dikkat edin, zayi edecek değildir. İman diye kastettiği şey ne aslında? Beyt-i Makdis'e doğru kılınan namazlar. Beyt-i Makdis'e doğru kılınıp da bunun üzerine vefat eden Müslümanların namazları üzerine Allah subhanehu ve teala buyuruyor ki Allah sizin imanlarınızı zayi edecek değildir. Allah subhanehu ve teala amel olan bir şeye amele iman kelimesini kullanmak suretiyle burada bir şeye vurgu yapıyor, bir şeye işaret ediyor. O da nedir? Amel imandan bir parçadır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Müslim'in rivayet ettiği bir hadiste buyuruyor ki el imanu bid'un ve seb'une şu'beten. İman 70 küsür şubedir. Fe efdaluha kavlu la ilahe illallah. Onun, o imanın en faziletlisi la ilahe illallah sözüdür. Bunu söylemektir. Ve ednâhâ imâtatul ezâ anit tarik. O imanın en alçak derecesi ise yoldaki eziyet veren bir şeyi kaldırmaktır. Vel hayâ'u şu'betun minel iman. Haya ise imandan bir şubedir dedi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Burada ne yapmış oldu? Yoldan eziyet veren bir şeyi kaldırmak ya da hayanın imandan olması, bunların hepsi ya da kavlu la ilahe illallah, la ilahe illallah sözünü söylemek, bunların hepsi birer ameldir. Ancak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki iman 70 küsur şubedir. Bunlar da imanın en faziletlisi ya da en alçağıdır diye, en alçak derecesi olandır diye bizlere bildirmiş oldu. O zaman anlıyoruz ki amel olarak sayılan şeyler imandan bir parça. Amel imandandır o zaman. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme Ebu Hureyre'den rivayet edilen bir hadiste Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme soruldu. Eyyül ameli efdal? Hangi amel daha faziletlidir ey Allah'ın Resulü? Dikkat edin. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki İmanun billahi ve rasulih. Allah'a ve Resulüne iman etmektir. Dikkat edin. Hangi amel daha faziletlidir diye sorulmasına rağmen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem amele Allah'a ve Resulüne iman etmektir dedi.
Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme soruya devam edildi. Kıyle thumme mâzâ? Sonra hangisidir ey Allah'ın Resulü? Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem el cihadu fi sebilillah. Allah yolunda cihattır dedi. Kıyle thumme mâzâ? Sonra hangisidir denildi? Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem haccun mebrur. Kabul edilmiş bir haçtır dedi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Burada ne yapmış oldu? Hangi amel daha faziletlidir diye sorulmasına rağmen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ilk sırada imanı zikretti. O zaman anlıyoruz ki buradan amel imandan bir parçadır, bir cüzdür. İşte amelin külliyen terk edilmesi, amelin cinsinin tamamen terk edilmesi ise kişinin imanını bozan bir husustur. Bundan sonraki derslerimizde imanı bozan hususları anlatmaya inşallah çalışacağız. Böylelikle iman derslerimize devam edeceğiz. Subhaneke Allahumma ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ent. Estağfiruke ve etubu ileyk. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.